Merhaba arkadaşlar, Eslemnuroyalari YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum arkadaşlar. Bugün sizlere desenli yazmamla çok güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. İstenen bir modelde hemen zürafamı hazırladım arkadaşlar. Bakın. Zürafa bu şekilde çektim. Hemen modelime de buradan başlıyorum. Zürafamı yaptım. İç kısmına bir düğüm atıyorum. Ve buraya bir, iki. Hemen yanına arkadaşlar ipimi indirdim. İç kısmına tekrardan düğüm atıyorum. Ve buraya iki tane pırpır yapıyorum. Bir ve iki. Yanından devam ediyorum arkadaşlar. Bir ve iki. Bu bizim ara yolumuz arkadaşlar. Hemen iç kısmına devam ediyorum. Bir ve iki. Buradan bu şekilde hemen yanından Buraya iç kısmına arkadaşlar bir düğüm atıyorum. Pırpırımın boyutunu bir tık bakın şöyle gelecek şekilde ayarladım. Hemen yanından devam ediyorum. bir, iki ve üç arkadaşlar. üç tane zürafamı yaptım ve üçüncü zürafamın iç kısmına bu şekilde düğümümü attım. Hemen bunun uç kısmından, ilk yaptığım pırpırın uç kısmından arkadaşlar eşit bir şekilde bakın tam ortadan hizaladım ve birleştirdim. Hemen aynı yerden bir pırpır yapıyorum. Burası çok büyük olmayacak arkadaşlar. Çok küçük de olmayacak. Şöyle orta boyda bir pırpır yaptık. Hemen yanından ipimi indirdim. Hiçbir şey yapmadan devam ediyorum. Bir sayabilirsiniz. iki. Hemen ikincinin iç kısmına arkadaşlar bir ve iki. İki tane pırpırımı yaptım. Hemen dibinden devam ediyorum. Modelimin alt kısmı da bu şekilde olacak. Buralara çiçeklerimizi çalışacağız arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi hemen tamamlayıp geliyorum. Modelimin alt kısmını tamamladım arkadaşlar. Hemen çiçeğimi yapmak için renkli ipimi aldım. Buradan arkadaşlar pırpırımın iç kısmına bir tane düğüm atıyorum. İlk düğümümü attım ve hemen ilk pırpırımı yapıyorum. Birinci pırpırımı oluşturdum. Hemen buradan arkadaşlar kestim. Buraya geliyorum. İkinci pırpırım.
Üçüncü pırpırım. Pırpırımı şöyle diğer tarafa kaydırıyorum. Hemen dördüncü pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde dördüncü pırpırımı yaptım arkadaşlar. İç kısmına bir düğüm atıyorum. Düğümümü attım ve buraya küçük üç tane pırpır yapacağım. Bu boyutta. Bakın boyutu bu şekilde. bir, iki, bir tık büyük oldu. Hemen düzeltiyorum. Bakın direkt çekmiyorum. Buradan şöyle göstereyim. üç. Uç kısımlarından topluyorum arkadaşlar. bir, iki ve üç. Topladım. Bakın dikkatli bir şekilde düğümümü attım. Evet. Hemen bu ipimi arkadaşlar direkt aşağıya indiriyorum. Dikkatli bir şekilde direkt aşağıya indirdim. Hemen aynı boyda arkadaşlar şu hizada bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. İç kısmına bir düğüm atıyorum. Ve üç tane pırpır yapıyorum. Boyu çok büyük olmayacak arkadaşlar bu üç pırpırımın. Aşağıya yaptığımız pırpırlardan bir tık küçük olacak. iki ve üç. Hemen topluyorum. Arkadaşlar yorumları yana kaydırıp H P'den ücretsiz bir şekilde videoma puan verebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Hemen dip kısmına arkadaşlar Dikkatli bir şekilde tutuyorum. Bakın ayarladım ve ipimi çekiyorum. Şimdi şuradan arkadaşlar parmak ütüsü diyoruz. Bakın parmağınızla düzeltin. Hemen diğer pırpırlarımı da yapıyorum. İlk önce ayarlamasını bakıyorum. bir, iki ve üç arkadaşlar. Hemen dikkatli bir şekilde boyutunu ayarladım. Tutuyorum ve çekiyorum. Bakın ilk çiçeğimiz bu şekilde oluştu. Gerçekten güzel bir model arkadaşlar. Hemen buradan şu kısımda kestim. Arkadan görüntüsü bu şekilde. Arkadaşlar bu modeli ütülerken de bakın bu şekilde arkadan tutuyorsunuz. Çiçeğimizi düzelttik, pırpırlarımızı düzelttiniz. Ütüyü bu şekilde bir kere buharıyla basıyorsunuz. Bitti. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. İğne oyasında ütü yapanlardaki en büyük hata arkadaşlar, ütüyü bu şekilde böyle döndürüyorlar. Bu yanlış. Sadece çiçeğinizi bu şekilde düzeltiyorsunuz. Ütüyü bir kere basın. Bu kadar. Bakın. Şu an bu ütüsüz bir model arkadaşlar. Gayet güzel. Hemen diğer çiçeğimi de birazcık göstermek istiyorum. Diğer rengimde yazmamın kendi renginden arkadaşlar bir tık kendi rengiyle koyu diyebiliriz. Vizon rengi gibi. Hemen buradan ilk pırpırımızı yapıyoruz. Gerçekten güzel bir model arkadaşlar. Üst çiçekleri hızlı bir şekilde oluyor ama alt birazcık uğraştırıcı diyebilirim. Zahmetli bir alt var arkadaşlar. Yeşil kısımları bakın aralıklarını dört tane yaptım. İstiyorsanız siz altı tane de yapabilirsiniz. Çekim için ben dört tane yaptım. Arasını ne kadar açık yaparsanız fiyatınızın modeli o kadar düşebilir.
Arkadaşlar bir de şunu söylemek istiyorum. Söylediğim fiyatları gerçekten yüksek bulan, bulan bir kesim var. Yani ortalama bir fiyat söylüyorum. Çevreye göre fiyatlar değişiyor arkadaşlar. Zaten çevremizdeki insanlar maalesef emeğin değerini bilen insanlar değil. Daha uyguna isteyen insanlar. Yani işçiliğiniz güzelse, malzemeniz güzelse kesinlikle söylediğim fiyatlar normal. Ama dediğim gibi işçiliği kötü olup yani çok yüksek fiyatlara el işi yapanlar var arkadaşlar. İşçiliği de hiç iyi değil. Bu da hakka girer diye düşünüyorum. Yani dediğim gibi isteyen istediği fiyata yapabilir arkadaşlar. Söylediğim fiyatlar gayet normal. Şu an yani iki yüz T L'ye hiçbir şey alınmıyor. İşçiliğiniz güzelse fiyatınız da güzel olsun arkadaşlar. Ama işçiliğiniz o kadar iyi değilse fiyatınızı çok yüksek tutmayın bence. Bunu da buradan açıkladım. Hemen şöyle bakın pırpırlarımın boyları eşit. Hemen uç kısmından topluyorum. Bakın şöyle topladım. Dibime bakın şuradan hemen indiriyorum arkadaşlar. İndirdim. Aynısından bir tane daha yapıyorum. Buradan bir, iki ve üç. Hemen uç kısımlarından topluyorum. Bu şekilde topladım. Dikkatli bir şekilde indiriyorum. Buraya üç tane pırpır yapıyorum.
iki ve üç. Hemen şöyle arkaya çevirdim arkadaşlar. Dip kısmından kestim. Bakın biraz yana kaymış. Çiçeğimi hemen şöyle düzelttim. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde olacak. Hemen şu kısımları da tamamlayıp geliyorum. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Çok beğendim. Yazmamla uyumu harika. Şöyle arkadan da göstermek istiyorum. Arkadaşlar şöyle ekran fotoğrafı alabilirsiniz. Bakın bu şekilde ekran fotoğrafı alabilirsiniz. Hemen önden de şöyle göstereyim, biraz modelimi anlatayım. Alt kısmı birazcık uğraştırıcı arkadaşlar. Üstü hemen oluyor. Elinizin hızına bağlı. Gerçekten çok tatlı, güzel bir model oldu. Belki bu yazmayı bu modelle devamda edebilirim. Bakın şöyle çok sevdim gerçekten. Duruşu da çok güzel oldu bence. Arkadaşlar yorumları yana kaydırıp Hey P'den ücretsiz bir şekilde videoma puan verebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Fiyat kısmına gelirsek de minimum bin üç yüz T L'den başlayabilir arkadaşlar. İşçiliğe göre fiyat da değişir. Fiyatların fikir amaçlıdır. İsteyen istediği fiyata yapabilir arkadaşlar. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız arkadaşlar paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.